Hangi derde düştün? Hangi sıkıntıya düştün? Bizi aracı yap. Demiyor ki ben yaratırım. Bizi aracı yap. Himmetimle her işte sana yardım edeceğim diyor. Karada, denizde, doğuda, batıda, müridim nerede medet, medet ya Seyyidi Abdülkadir Geylani dese, bunu İmam-ı Rabbani için diyebilir misin? Dersin. İmam-ı Rabbani bu yüksek makam. Bir yönden Abdülkadir Geylani de geçtiği nokta var. İmam-ı Rabbani'den istenir. Kendi mürşidin, şeyhin, tasarruf sahibi ise isteyebilir misin himmet? İstersin. Allah'ın arzının, mülkünün bütün kutru kenarı bir adımlıktır bana diyor. E diyor ki Allah Allah. E ne Allah Allah? Şeytana o kadar güç vermiş. Şeytan bir anda doğudan batıya gidebiliyor mu? E şeytana Allah vermiş de evliyaya niye vermesin yani? Sen ne adam? Şeytana deyince hepsi inanıyor. O yaslaman, taslaman, hepsini bütün o hocalara desen ki şeytan şöyle bak. Şeytan çok hünerlidir derler yani. Desen ki Abdülkadir Geylani bir adımda gidiyor falan. Nasıl oluyor ya? Yani bunlar var ya, siz şeytana iman etmiş, Rahman'a küfür mü etmişsiniz? Nasıl iştir ya? Biz Rahman'a iman ettik, şeytana küfür ettik. Ya ukallibuha fi rahateyye kekûratin etûfu biha cem'an alâ tûli lemhati. Efendim, elimin içinde diyor, misketi çevirdiğin gibi bütün <laughs> dünyayı çeviririm diyor. Bir gözümün kenarıyla, kaşımın ucuyla da diyor, hepsini bir anda tavaf eder gelirim diyor. Sen biliyor musun? Ene kutbu ektabil vücudi hakikaten ala sairil ektabi izzi ve hurmeti. Ben alemin kutuplarının kutbuyum diyor. Bütün kutupların üstüne biliyorsun ne buyurdu o bahsi okuyun. Ya Abdülkadir Geylani'nin şanı şerefini okuyun. Evliyaullah makamını okuyun kardeşim. Feyiz gelir size. Ne buyuruyor? Kademi hazihi ala rakabeti külli veliyyin lillahi teala. Nasıl? Bağdat'ta kürsüde benim bu ayağım Allah'ın dünyadaki bütün velilerinin boynunun üstündedir. O onu dediği zaman Ahmet Rufai Hazretleri Ümmü Abide'de, Irak'ta. Ne yapıyor? Milleti kimsenin bir şeyden haberi yok. Sem'an ve taaten. Baş üstüne. Bütün veliler dünyada baş üstüne. Bütün veliler. Kimse bir şey bilmiyor. Müritleri Efendi Hazretleri ne oldu? Diyorlar ki Bağdat'ta Abdülkadir Geylani'ye gavslık verildi. Hepsi boynu. Mağrip'te bir tane evliya var. Ben boyun eğmem dedi. Bir anda halini Mevla aldı. Helak oldu gitti. Yani bu işler öyle rastgele işler değil. Ben de evliyayım, öyle işler yok. Sen de evliya olabilirsin. Ama senden üstüne birini Allah çıkarttığı zaman kıskanamazsın. Hamd edeceksin. İtaat edeceksin. Bu manevi işler, haller yani. Onun için Efendi Hazretleri bunu okudu. Aziz Bayındır'a. Diyor Abdülkadir Geylani keramet yok, şu yok, bu yok. Tevessel bina fi kulli hevlin ve şiddetin ugîthuke fil eşyâi durran bi himmeti. Hangi derde düştün? Hangi sıkıntıya düştün? Bizi aracı yap. Demiyor ki ben yaratırım. Bizi aracı yap. Himmetimle her işte sana yardım edeceğim diyor. Ene li muridi hafizun ma yekâfuhu ve ehrusu min kulli şerrin ve şiddeti. Ben müridimi korku şeyden korurum, şerden ve şiddetten muhafaza ederim. Burayı özellikle okudum. Müridi idâ mâ kâne şerkan ve mağriben ugithu idâ mâ sâra fî eyyi beldeti. Karada, denizde, doğuda, batıda müridim nerede medet, medet ya seyyidi Abdülkadir Geylani dese, bunu İmam Rabbani için diyebilir misin? Dersin. İmam Rabbani bu yüksek makam. Bir yönden Abdülkadir Geylani de geçtiği nokta var. İmam Rabbani'den istenir. Kendi mürşidin, şeyhin tasarruf sahibi ise isteyebilir misin himmet? İstersin. Risale-i Kutsiye'de ne diyor? Silsile-i Nakşibendiye'deki silsilenin erlerin hepsinden himmet istersin diyor. Risale-i Kutsiye izin veriyor bütün silsiledekilere. Yani biz Nakşi silsilesi, bizim kendi silsilemizdekilerin hepsinden isteyebilirsin. Ama Evliyaullah'ta bu himmet var mı yok mu meselesini konuşuyoruz yani. Allah vermiş yani. Feya münşiden linnazmi kul huve la tehaf fe inneke mahrusun bi'aynil inayeti. Ey bu kasidemi okuyan diyor. Oku oku korkmadan oku diyor. Allah'ın inayet nazarıyla korunmuşsun. Ve ceddi Resulullahi ani Muhammed'a. Ene Abdülkadir dâme izzi ve rif'ati. Ceddim Resulullah'tır, Muhammed Mustafa'dır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ben Abdülkadir'im, izzetim, rifatim devamlıdır diyor. <laughs> İmam Rabbani onu beytini alıyor ya. Efelet şumûsül evvelîne ve şemsünâ ebeden alâ ufkil ulâ lâ tagrubu mektubatta. Önceki velilerin güneşi battı, bizim güneşimiz yücelik burcunda ebedi batmayacaktır. İmam Rabbani Hazretleri ne buyuruyor? Ondan sonra gelen kıyamete kadar bütün velilere onun vasıtasıyla feyiz gelip devam eder. Dolayısıyla bu sözünde sadıktır diyor. Diyorlar ama sen ikinci binin müceddidisinse, ikinci binin mücedditliği makamında ben onun vekili değilim diyor. Ben direkt Resulullah'ın vekiliyim. Çünkü ilk başta Resulullah 1000 sene, ikinci bin. Orada ayrı benim bir mertebem vardır mücedditlikte. Ama velilik mertebesinde ayrıyetten velayet makamında diyor. Velayet makamında bu sözünde sadıktır. Hep onun aracılığıyla geliyor diyor. Hangi velilere geliyor? Aracılık müessesesi devam ettiği müddetçe diyor. Mektubat söylüyor. Rabbim şefaatlerine nail eylesin. Şimdi 44. sayfada bizden biri Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin himmetinden bir dara düştü, istigasede yapmak isterse tasavvufa itikadı olacak, tarikate itikadı olacak, Evliyaullah'ın himmetine itikadı olacak, sıkıntıdan kurtulmak istiyorsa pazartesiyi salıya Bakın o geceyi kimse bilmez. Ama o gecede sır var. Pazartesi gecesi değil. Cuma gecesi de değil. Ne gecesi? Ama Evliyaullah'ın tasarruflarında en mühim vakit hangi vakit? Salı gecesinin seher vakti. Salı gecesinin seher vaktinde kılıç gibi kesiyorlar Evliyaullah. O geceyi kimse demiyor mesela, kitaplarda yok. Ama meşayihin kitaplarında salı gecesi geçer hep. Pazartesiyi salıya bağlayan gece. Yatsı namazını müteakip. Yahut seher vakti. 2 rekat namaz kılınıyor. Fatiha'dan sonra her rekatta 11 kere İhlas-ı Şerif okunuyor. Selam verdikten sonra Allah-u Teala'ya namaz bitti. Hacet secdesi yapılıyor. Hacet secdesinde ne sıkıntın varsa kurtuluş için, öyle kadınlar var kocasından bela düşmüş, öyle adam var karıdan bela düşmüş, öyle çocuk var babasından bela düşmüş. Hem ne belalar ya, ne bela sıkıntılar var ya, insanlar söyleyemiyor. Maddi manevi yani. Muradını ister diyor. Sonra başını kaldırıp Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 11 kere salavat-ı şerife. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem. Sonra ayağa kalkacak. Irak cihetine. Irak ne tarafta kalıyor? İstanbul'a göre yazdım. İstanbul'a göre 20-25 derece açıyla kıblenin soluna doğru. Yani şu kıble 20-25 ne kadar? Şöyle. İşte 20-25'i hesap edin şöyle. Efendim kıblenin işte kuzey muzey ben bilmiyorum yani. Kıblenin 20-25 derece böyle soluna. Kıblenin sağı böyle, solu böyle. Kıble böyle ya şimdi burada. Onu gösteriyorum. Burayı gösteriyorum. Sen de sizin evde böyle yapma yani. Mübarek her yerin kıblesi başka. Daha ben bu caminin kıblesini konuşuyorum. Ha böyle buradan sola doğru. Hoca böyle yaptı diye gidip sen de böyle yapma. Efendim kıble 20-25 derece sola doğru efendim ne yapacaksın? 11 adım atacaksın. 11 ihlas hep. Kaç adım? Ama ona göre şey yap da 9. adımda duvara toslama. Mesafeyi açık tut. Kafanı çalıştır da mübarek adam, her şeyi ben mi söyleyeceğim ya? Gidip duvara 5 adım kala yaparsan ne olacak? Tosladın duvara. Nereye gideceksin? La havle ve la kuvvete illa billah. Birinci adımda diyeceksin ya Şeyh Muhyiddin. Hep sağ adımlar ha. Solu da katma işe. Hep sağ. Ya Şeyh Muhyiddin. İkinci adım ya Seyyid Muhyiddin. Üçüncü adım ya Mevlana Muhyiddin. Dördüncü adım ya Mahdum Muhyiddin. Beşinci adım ya Derviş Muhyiddin. Altıncı adım ya Hace Muhyiddin. Abdülkadir gelen adı ne? Muhyiddin. Onu da bilmiyorlar ki İbn Arabi zannediyorlar şimdi. Ya Rabbel Alem. Abdülkadir gelen adı Muhyiddin. Ha ismi.
Yedinci adım Ya Sultan Muhyiddin. Sizin mahalledeki Muhittin değil. Muhyiddin. Y'li bak, yazılışa dikkat et. He, sekizinci adım Ya Şah Muhyiddin. Dokuzuncu adım Ya Gavs Muhyiddin. 10. adım Ya Kutb Muhyiddin. 11. adım Ya Seyyide Sadat Abdelkadir Muhyiddin. Daha sonra Ya Ubeydallah egisni biiznillah ve ya Şeyh Sekaleyn egisni ve emdudni fi kadâi havaci. Manalarını yazdım yani. Hoca ne yapıyoruz, ne okuyoruz belli değil. Manalarını yazdım. Mübarek adam. Sizin mahallenin imamı anlarsa göster. Efendim. Sonra dua var. Allahümme lekel kullu ve bilkel kullu ve bikel kullu ve minkel kullu ve ileykel kullu ve entel kullu ve kullul kulli. Nasıl bir şeyler ya? Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Kimden istiyoruz? Yaratan kim? Allahu sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve selleme diyorsun. Görüyorsun. Şeyi kuruyorsun. Saat şeyi kuruyorsun. Hesabı kitabı dakikalık ayarlıyorsun ve bekliyorsun. Acaba senin sana zulmedenin durumu ne olacak? Senin zaliminin durumu ne olacak? Sana haksızlık eden nerede, nereye gidecek? He? Ya. Onun için İsmail Fakirullah Hazretleri de diyor ya yani velem tekbelu ardun ev sema. Bizim kovduğumuzu yer gök kabul etmez diyor yani. Evliyaullah öyledir. Ama sen haklı olman lazım davanda. Bir de nefsani şeylerden ziyade Allah için hareket etmekte fayda var. Ben bu işlerdeyken nefsani şeylerimi yapmaktan biraz haya ediyorum. Ancak ehli sünnet meselesi, itikadi mesele vesaire. Ama tabii sen de yapabilirsin de yani. Hakikaten zulme mazlum durumdasın. Allah muhafaza ya. Öyle kadın var, kocası ne büyük şeriatsızlıklar teklif ediyor ona ya. Ne zora getiriyor kadını. Kadın kocama keseceğim, doğrayacağım. Ne zor durumda kadınlar var. Ona göre erkekler var. Çocuklar var. Yani zalimler başına musallat olan çok insan var yani. Çok. Yani tabii bu sade başka bir hayırlı muradın olur. Hayırlı evlenebilmek için himmet istersin. Himmet isteme kapısı açık. Her şey Allah'a, ya Rabbi sana ait. Her şey yaratılmak cihetinden sendendir. Her şey sonunda sana varacaktır. Her şeyin ve her şeyin her şeyinin sahibi ancak sensin. Ya. Acıyanların en merhametlisi. Duamızı kabul et. Abdülkadir Geylani Hazretlerini bizim hakkımızda şefaatçi kıl. Ve şefaatini kabul eyle. Çünkü kabul etmezse olmaz. Ama bu önemli bir durumdur. 44 ve 45. sayfelerde yazmışımdır. Çok zaruri hallerde, sıkıntılı hallerde aklınızdan çıkartmayın. Tek bu kitapta var, başkasında yazmadım. İnşallah Rahman Evliyaullah'ın himmeti maddi manevi sıkıntılarımızda üzerimizde daim olsun. Allah Teala daim eylesin. Bize zulmedenlere karşı bize nusret eylesin. Velilerini bizi muhafız, bize şefaatçi eylesin. Ehli sünnet müdafaamızda gücümüzü, kuvvetimizi artırsın, aziz eylesin. Ehli bidatı bu yüce veliler hürmetine zelil eylesin. Amin, amin, amin. Bununla amel edersiniz inşallah.
Artık sıkışan sıkışana vallahi belayı da bulan bulana olabilir tabii ki. Zulmedenler yanar. Kaç tane müridi öyle zinaya, sıkıntıya düşürürken saldırıya geçmek isteyenlere karşı nasıl yetişmiş? Ya müridinin birisi cinlerden birini öldürmüş yılan diye biliyorsunuz. He? Ya sonra nasıl geldi? Dedi cinlerin padişahı dedi. Kralını takmam dedi be. Seni dedi mahvederim dedi. Oğlumun cenazesi orada dedi. Öldüreceğim seni dedi. Ben Abdülkadir Geylani müridiyim dedi ya. Ben ne bileyim oğlun yılan kılığına girmiş dedi ya. Abdülkadir ha öyle mi dedi. Tamam dedi. Onu sayarız dedi. Onu muhafaza ederiz. Ona bir şey yapamayız dedi. O hatırı için dedi. Ya insanları, cinleri Mevla dostlarının tasarrufuna vermiş. Meleklerin yönetimine verdiğini Kur'an'da söylüyor. Fel müdebbirate emra, işleri yöneten meleklere yemin ederim diyor Naziat suresi. Meleklere yönetimi verdiğini kendi söylüyor. Evliyaullah meleklerden üstün değil mi? Üstün. Akaidin metnine göre Evliyaullah meleklerden üstün. O zaman niye Allah onlara yönetim vermesin yani? Bunda yadırganacak ne var yani? Kur'an'da yönetimi meleklere verdim diyor. O zaman Evliyaullah melekten eftal. Yani Abdülkadir Geylani Cebrail Aleyhisselam'dan üstün değil. Çünkü veli olduğu için. Ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail Aleyhisselam'dan üstün. Çünkü peygamber olduğu için. Sınıf sınıf. Ama meleklerin peygamberleri dışında ne kadar meleklerin evliyası varsa Abdülkadir Geylani de, İmam-ı Rabbani de, meleklerin mukarreplerinden de, arşı taşıyanlarından da, evliyasından hepsinden üstün mü? Hepsinden üstün. Ancak meleklerin peygamberlerini geçemez. Cibril ve Mikail ve İsrafil gibi. Anladın? Dolayısıyla meleklerin zaten peygamberlerin haricinde dünya kadar mesela İsmail isimli melek birinci kat semada. Emri altında 70 bin melek, her birinin emri altında 70 bin melek. Bu kadar ordularla birinci kat semanın kapısında duran geçiyor Miraç gecesinin hadisinde. Abdülkadir Geylani ondan üstün. Veli, normal veli meleklerin en üstün velisinden üstün. Neden? Meleklerde cihat yok, insanda ne var? Cihat var. Meleğin canı yemek istemez, su istemez. Erkeklik yok, dişilik yok. İnsan canı çıkıyor bu kadar imtihan sabahlara kadar. Riyazat, riyazat. 25 sene sahralarda dolaştı mübarek zikrederek de. Aç susuz perişan. Ne cihatlar yaptı? Kolay mı veriliyor bu işler? İşte. Cihat eden daima nedir? Oturandan üstün. Ve faddalallahul mücahidine alel kâidine ecran azîmâ. Mücahitleri oturanlardan büyük ecirle üstün kıldım diyor. Burada da nefisle cihat olan insan, nefisle cihat olmayan melekten üstün. Bunu anlamayacak ne var yani arkadaş? Her şeye ayet hadis okuyorum da kafanız biraz anlamaya başlıyor. Ayet hadis okumasam, bir şey getirmesem siz bile bir böyle bakıyorsunuz yani acaba falan. Ne diyor ya falan. Ne diyorum?
Ne diyorsam sonuna kadar ispat ederim. Allah'ın izniyle. Delilsiz dava yok arkadaş bizde. Öyle boşuna atmıyoruz burada. Delillerimiz var ama vakit dar. Vakit yetmiyor. Yoksa ben bir konuya girdim, 40 delil getiririm sana. Ama vaktimiz yetmiyor ama siz bize inanıyorsunuz elhamdülillah. Ama yine de sorgulayın. Delil isteyin. Delil istemenizden darılmam. Zaten siz istemeden ben söylüyorum çünkü şüpheci bir toplum oluşturdular. Onun için ben ikide bir delilini getiririm. O ikna edici delili koydum mu ortaya? Ha doğru. Çünkü ayette diyor işleri yöneten melekler. E o zaman ne oldu? Evliya ondan üstünse o niye yönetemiyor, tasarruf vermesin? Ha doğru, doğru, tamam. Şimdi anlaştık. Allah Teala Hazretleri ulemanın, evliyanın beyanlarında tereddüte düşmekten bizi muhafaza eylesin. Ehli sünnet hak kapıdan bizi ayırmasın. Amin diyenlerin nar-ı cehiminden muhafaza eylesin. Amin.